Yemin ederim evlensem bu kadar şey almazdım. Yemin bak o kadar uzun zaman oldu ki ben alışveriş yapalı ne aldığımı unuttum yani o derece. Asla görmüyorum bu arada ne olduğunu şu an. Oda pazar alanı gibi. Evet. Bir dakika. Şöyle eğilelim. Olmadı ki böyle. Şöyle nasıl durayım? <laughs> Şöyle. Ben bu cumartesi gidiyorum. Düşüyordum. Cumartesi gidiyorum ve bugün günlerden perşembe. Ve bugün yavaş yavaş artık hazırlığa başlayacağım. Öncelikle kıyafetlerimi ayıklayacağım. Hani yarın bir dışarı çıkacağım. Büşralarla, Esralarla falan buluşacağım. Onun için giyeceğim kıyafeti ayıracağım. Bir de yola giderken giyeceğimi ayıracağım. Onun dışında geri kalan her şey gidiyor. O zaman şimdi yarın ne giyeceğimize hemen karar verelim. Bu odadaki son günlerim. Çok mutsuzum. <laughs> Çok kötü bir his ama. Şimdi yarın kot giysem. Şunu giyeceğim. Yarın üzerime. Bunu zaten sürekli görmüşsünüzdür. Çok şey bir tişört. Her yerde giydiğim kurtarıcı bir parça çünkü. Şimdi dolabı boşaltma vakti. Şu an size odayı göstereyim mi? Bakın çok dolu şu an. Adım atacak yer yok ve benim odam biraz da küçük yani. O yüzden bayağı bir dolu. Bakın. Şuna bakar mısınız? Zaten oda şöyle şu kadar bir şey. Ve şu an her yer dolu bir şekilde şu an. <laughs> Of. Ya normalde şeye bavul hazırlama. <laughs> Balıkesirli şivem. Bavul hazırlamaya Beyzalar vesaire girince başlayalım dedim ben. Ama ortalığı birazcık toparlamam gerek. Hani ayırmam, neyi nereye koyacağıma. 3 tane bavulla gideceğim bu arada. Biri şurada, bunu babamdan aldım. Diğer ikisi evden. Büyük bez bavulum var. Onu anneannemden aldım. Bir de kendi küçük bavulum vardı. Bir tane küçük boy, onu aldım. Kabin boy.
Hiç bavula para vermedim. Hepsi birbirinden farklı renklerde ama olsun. Önemli olan iş görmesi. Kahve yaptım. Döktüm. Dökmeye de devam <laughs> ediyorum. Allah'ım. Şaka mı? Göstereyim, kahve yaptım. Göremiyorsunuz ki doğal olarak bardağın içine. Beynim o kadar sıfırlandı ki benim şu sıralar. Dün hastaneye gittim. Nefes darlığım vardı benim uzun bir süredir devam eden. Böyle 2-3 merdiven çıkıp böyle hemen nefes nefese kalıyordum. Düz yolda daha yürürken böyle ölecek gibi oluyordum. Hızlı konuştuğumda mesela böyle nefes nefese kalıyordum. İşte bana böyle çekmeli bir ilaç verdi. Dedi bunu açacaksın, fıt döndüreceksin, sonra içine çekeceksin, ondan sonra sıçacaksın, sonra ağzını çalkalayacaksın dedi. Tamam dedim. Bugün yaptım ilk. Bugün sabah. Sabah akşam dedi. Şey gibiydi. Bir süre sonra nefesim daha da daraldı ama şu an geçti. Böyle tuhaf bir şey de anlam veremedim. <laughs> Evet. Yarın giyeceğimiz kıyafeti seçtiğimize göre bunlar dolapta dursun. Eşofman giyeyim. Gri eşofmanımı giyeyim. Üstüne de herhangi bir tişört giyeyim. Buldum. Siyah tişört giyeceğim üstüne. Yanıma bir de şort alayım çantama. Eşofmanla giderim buradan. Uf. Şimdi önceliğimi kıyafetlere ayırmayı veriyorum. Çünkü onlar en sıkıntısı olduğu için onları halledersem her şeyi çok rahat böyle arka arkaya arka arkaya halledeceğimi düşünüyorum. Biraz gerginim bu konuda. Geçen ben dolabımı ayıkladım. Hani ne var ne yok, verilecek var mı, atılacak var mı, giymediklerimi falan filan. O yüzden dolabım şu an baya baya boş. Hani giyecek kıyafetim yok diye.
Loving you harder won't fix you. I know we both got different issues, but I wanna be the girl you say that you can't get enough of. It's way too damn easy to love ya, but you can't reciprocate my time. You say you care, you say you think about me. Why can't you just reach out, playing with my feelings? I'm way too blind to get no fuss about it. I just wanna hear ya tell me that you need me. And if I don't chase you first, I don't think that we would ever talk at all. And I don't know what's worse, being with you and not being with you at all. I gave it a chance, I gave you endless.
It's clear to me that you can make this work. So tell me, baby, what's the point of loving if you're already gone? You won't come back. You said it yourself, I think you need help. So I threw away for you. Not doing too well. Running through my mind, convinced that I'm fine, but really I'm the fool. You say you care, you say you think about me. Why can't you just reach out, playing with my feelings? I'm way too blind to get no fuss about it. I just wanna hear ya tell me that you need me. And if I don't chase you first, I don't think that we would ever talk at all. And I don't know what's worse, being with you and not being with you at all. I gave it a chance, I gave you energy. It's clear to me that you can make this work. So tell me, baby, what's the point of loving if you're already gone? You're already gone. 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 Loving you harder won't fix you. I know we both got different issues, but I wanna be the girl you say that you can't get enough of. It's way too damn easy to love ya, but you can't reciprocate my time. You say you care, you say you think about me. Why can't you just reach out, playing with my feelings? I'm way too blind to get no fuss about it. I just wanna hear ya tell me that you need me. And if I don't chase you first, I don't think that we would ever talk at all. And I don't know what's worse, being with you and not being with you at all. I gave it a chance, I gave you energy. It's clear to me that you can make this work. So tell me, baby, what's the point of loving if you're already gone? You won't come back. You said it yourself, I think you need help. So I threw away for you. Not doing too well. Running through my mind, convinced that I'm fine, but really I'm the fool. You say you care, you say you think about me. Why can't you just reach out, playing with my feelings? I'm way too blind to get no fuss about it. I just wanna hear ya tell me that you need me. And if I don't chase you first, I don't think that We would ever talk at all, and I don't know what's worse, being with you and not being with you at all. I gave it a chance, I gave you energy. It's clear to me that you can make this work. So tell me, baby, what's the point of loving if you already gone? You're already gone, gone. You're already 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 gone. You're already
The next day.
Şimdi poşetleri açacağız. Poşetlerin içinde ne olduğunu gerçekten hatırlamıyorum dahi. Hatırlamıyorum dahi yalnız. Şimdi tonla poşet var. Bunları boşaltacağım ve şey yapacağım. Nedir onun adı? Ay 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 düşme. Bunları boşaltacağım ve işte belli başlı sıralayacağım böyle. Daha sonrasında daha kolaylık olması için bana. Gideceğim için çok mutluyum. Bu gerçek yani. Böyle bir düzenleyici aldım. Bunu da işte masamın üzerine işte makyaj malzemelerimi vesaire koymaya olur, iyi olur diye düşündüm, aldım. Burada uyku bandım var. Şöyle de bir aynam var. Böyle bu bakın. Fıt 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 fıt. 3 rengi var. Bakımlı poşetlerim burada. Arkadaşlar bavulum bez olan böyle bir şey. Ben nasıl sığacağım? Çok rahat sığarım aslında ama ben bir şeyler yerleştirmekten nefret eden bir insanım. Aa! Toparlanmaktan nefret ettiğim kadar şu hayatta hiçbir şeyden nefret etmiyorum ha ben. Nefret ediyorum. Nefret. Çünkü ben çok çabuk panik olan bir insanım, tamam mı? Ve beynim allak bullak oluyor benim böyle zamanlarda. İşte neyi nereye koysam, neyi nasıl yapsam. Böyle normal planlı programlı bir insanım çünkü ben. Zeynep geldi. Zeynep ses ver. Merhaba.
Flashback.
Arkadaşlar merhaba. Merhaba. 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 Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar merhaba.
Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar merhaba.
End of flashback.
Şimdi valiz yerleştireceğiz. Küçük valize. Deterjandır, işte el sabunudur, ıvır zıvırdır onları koyacağım. Sığar değil mi kanka?
Tabii ki.
Hiç bakmadın bunu söylerken.
Oğlum oraya ben bile sığarım.
Ben küçük valizimi hazırladım. Deterjanları, ıvır zıvırları onun içine koyduk. Kapkacakları falan filan. Aa Beyza! Açmayacağım. Beyza geliyor. Beyza geldi. Beyza geldi arkadaşlar.
Buna gireriz bu arada.
Buna girersiniz.
Bak o olur. Hadi açayım da gireyim mi?
Orkun Işıtmak mıyız oğlum biz?
Hadi.
Hadi gel deneyelim.
Amerika'ya uçursana beni.
Hemen.
Bana. Sakin.
Sığacak mı?
Sığarım var biliyor musun?
Hadi.
Dur. Ama canım acıyacak. Dur. Dur bir dakika. <laughs> Sen bu
Bekle. <laughs> Zeynep.
Girdi mi?
Girdi. Kapat.
Help me. Türk uyudu sandım.
Şimdi bunu yerleştireceğiz. Filiz Kemal yeni yıldız geliyor.
Geliyor, geliyor.
Bu da yayın izliyor burada. Yayın izlemeye geldi.
Şunları bir değiştirmen için bir hatırlatma.
Bu yayın izliyor şu an biliyor musun?
Ne yayına?
Twitch yayını izliyor galiba.
Hayır hayır. Hacker yayını.
Hacker yayınıymış.
Bir saniye.
Oo, büyüyünce ne olacaksın?
Hacker. Hır hır.
Donanım.
Ya ben hacker karısı olmak istiyorum.
İnşallah kanka amin diyelim.
İşler daha da büyüdü.
Amin diyelim. Bit sonra seni yakalamasın da.
Şey, nasıl evlendiniz? Bir baktım resmiyette evlenmişiz beni de...
Yarın bilgisayar almaya gidiyorum ihtimal.
Ne alacaksın?
Huawei. Arkadaşlar Huawei şarj aleti olan var mı?
Vay.
Huawei.
Vay.
Allah'ın asosyal sayısalcısı.
Şey alsan.
Ana lan ben bunun anahtarını ne yaptım?
Anahtar derken onların anahtarları olmuyor. Onların kilidi oluyor.
Hayır, kilidin anahtarını ne yaptım?
Bir de kilitlisin. Oğlum kilidin anahtarı mı var?
Var.
Otomatik değil mi?
Şurada kilit var.
Asma kilit ve bunun anahtarını ne yaptım bilmiyorum.
Açamayayım.
Dur dur.
Şarkısı.
Ne yaptım ben buna? Anneme bir sorayım.
Dürürüm.
Hayır, evde bir yerde nerede? Anne! Anne! Biz bu bavulun kilidini nereye, anahtarını nereye koyduk hatırlıyor musun?
Lütfen.
Elini mi kestin?
Diyordum. Yok. Al. Dikkat et, tamam mı? Hiç fikrim yok.
Nereden açılıyor ki acaba?
Evet, valiz toplamamız hız kesmeden devam ediyor arkadaşlar. Şimdi vakumlayacağız. Bıs bıs yapacağız.
Mavi kafa.
Oğlum. Yaptım.
Yırttın yalnız.
Ya.
<laughs> Hemen bakıyor yiyor. Korktun ama.
Ben girer miyim bunun içine?
Onu denemeyelim.
Hayır. Boyu. Ya 90 santimlik şey. O kadar da kısa boylu değil, sen kısa boylusun ama.
Hayır, kıvrılıp. Kıvrılıp girerdim.
Loving you harder won't fix you. I know we both got different issues, but I wanna be the girl you say that you can't get enough of. It's way too damn easy to love ya, but you can't reciprocate my time. You say you care, you say you think about me. Why can't you just reach out, playing with my feelings? I'm way too blind to get no fuss about it. I just wanna hear ya tell me that you need me. And if I don't chase you first, I don't think that we would ever talk at all. And I don't know what's worse, being with you and not being with you at all. I gave it a chance, I gave you energy. It's clear to me that you can make this work. So tell me, baby, what's the point of loving if you're already gone? You won't come back. You said it yourself, I think you need help. So I threw away for you. Not doing too well. Running through my mind, convinced that I'm fine, but really I'm the fool. You say you care, you say you think about me. Why can't you just reach out, playing with my feelings? I'm way too blind to get no fuss about it. I just wanna hear ya tell me that you need me. And if I don't chase you first, I don't think that we would ever talk at all. And I don't know what's worse, being with you and not being with you at all. I gave it a chance, I gave you energy. It's clear to me that you can make this work. So tell me, baby, what's the point of loving if you're already gone, you're already gone, gone.
Arkadaşlar KYK bavul hazırlama videom bitti. Ama ben kapanış çekmeyi unutmuşum yine ve yine. O yüzden video bitti. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay. Pıt.